Değerli basın mensupları, Milli Savunma Bakanlığı basın bilgilendirme toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Türk Silahlı Kuvvetlerimizin komuta kademesinin şekillendiği 2023 yılı Yüksek Askeri Şura toplantısı bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın başkanlığında Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde icra edilecektir. Sayın Cumhurbaşkanımızın onayını müteakip önümüzdeki saatlerde açıklanacak Yüksek Askeri Şura kararlarının devletimize, milletimize ve silahlı kuvvetlerimize hayırlı olmasını diliyoruz. Milli Savunma Bakanlığı'nın tüm birlik ve kurumları, devletimizin bekası, ülkemizin savunma ve güvenliği için gerekli her türlü tedbiri almaya, kendisine tevdi edilen tüm görevleri başarıyla yerine getirmek için azim ve kararlılıkla çalışmaya devam etmektedir. Kahraman ordumuz PKK, KCK, PYD, YPG, DAEŞ ve FETÖ terör örgütleri başta olmak üzere milli birlik ve beraberliğimize yönelik her türlü tehdit ve tehlikeye karşı mücadelesine her geçen gün artan bir şiddetle ve kesintisiz bir şekilde devam etmektedir. Kararlılıkla uyguladığımız terörü kaynağında yok etme stratejisi ile Irak ve Suriye'nin kuzeyi dahil son bir haftada 50 terörist etkisiz hale getirilmiştir. Bu kapsamda etkisiz hale getirilen terörist sayısı 1 Ocak'tan itibaren 942'ye, 24 Temmuz 2015'ten bugüne kadar ise 38.285'e ulaşmıştır. Mehmetçiğin büyük bir kahramanlık ve olağanüstü bir gayretle yurt içinde ve sınır ötesinde icra ettiği başarılı operasyonlarla teröristlere ait çok sayıda barınak, sığınak, tünel ve mağara ile sözde karargah olarak kullanılan yerler imha edilmiş, çok sayıda silah ve mühimmat ele geçirilmiş ve ağır darbe vurulan terör örgütü hareket edemez duruma getirilmiştir. Bu kapsamda başarıyla icra edilen Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde bu hafta içerisinde de şu ana kadar ele geçirenlerin en büyüklerinden biri olma özelliği taşıyan bir mühimmat deposunda 15.400 adet Doçka uçaksavar mühimmatı ele geçirilmiştir. Hudutlarımızda alınan ilave ve etkin tedbirler sayesinde geçtiğimiz bir hafta içerisinde hudutlarımızdan yasa dışı yollarla geçmeye çalışan 210 şahıs yakalanmıştır. Bu şahıslardan 20'si FETÖ mensubu olmak üzere 21'i teröristtir. 3132 şahıs ise hududu geçemeden engellenmiştir. 2023 yılında ise hudutlarımızdan yasa dışı yollarla geçmeye çalışan 4468 şahıs yakalanmıştır. Bu şahıslardan 236'sı FETÖ mensubu olmak üzere 347'si teröristtir.
131.944 şahıs ise hududu geçemeden engellenmiştir. Ayrıca son bir haftada icra edilen operasyonlarda 139 kilogram uyuşturucu ve bir adet silah ele geçirilmiştir. Yılbaşından bu yana icra edilen operasyonlarda ise toplam 4631 kilogram uyuşturucu, 1051 adet muhtelif uyuşturucu hap ve 24 adet muhtelif silah ele geçirilmiştir. Hudut birliklerimizin imkan ve kabiliyetleri sürekli geliştirilerek sınır güvenliğinde etkin tedbirler alınmaya bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da ilgili bakanlık ve kamu kurumları ile koordineli olarak devam edilecektir. Suriye'de istikrarın bir an önce sağlanması, Suriyelilerin emniyetli bir ortama geri dönüşleri ve normalleşmenin sağlanmasına yönelik çalışmalara da devam edilmektedir. Diğer taraftan operasyon bölgelerindeki güvenlik ve istikrarın sürdürülmesine yönelik gerekli tedbirler alınmakta ve teröristlerin saldırılarına misliyle karşılık verilmektedir. Nitekim son bir haftada harekat bölgelerimize terör örgütü tarafından iki taciz ve saldırı gerçekleştirilmiş, kahraman komandolarımızın anında müdahalesiyle 38 terörist etkisiz hale getirilmiştir. 1 Ocak'tan itibaren harekat bölgelerimize terör örgütü tarafından gerçekleştirilen taciz ve saldırı sayısı 83 olurken etkisiz hale getirilen terörist sayısı ise 699'a ulaşmıştır. Değerli basın mensupları, ittifaka katıldığı günden bu yana üstlenmiş olduğu tüm görev ve misyonları başarıyla yerine getiren ülkemiz, etkin bir üyesi olduğu NATO'ya ve Avrupa Atlantik bölgesinin güvenliğine önemli katkılar sağlamayı sürdürmektedir. Bu çerçevede güvence tedbirleri kapsamında Romanya hava sahasında 24 ve 27 Temmuz tarihlerinde havadan ihbar kontrol uçağımız tarafından görev icra edilmiştir. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz halihazırda yürüttüğü tüm operasyonları ve görevleriyle eş zamanlı olarak karada, denizde ve havada kapsamlı eğitim ve tatbikat faaliyetleri icra etmekte, bilgi ve silah teknolojisindeki değişim ve gelişimlere bağlı olarak personelin niteliklerini çağın şartlarına en uygun şekilde geliştirmektedir. Bu kapsamda 1 Ocak'tan itibaren 13'ü NATO, 6'sı milli, 23'ü davet ve 7'si özel olmak üzere toplam 49 tatbikat icra edilmiştir. Ayrıca 29 Temmuz'da Sahil Güvenlik Komutanlığı tarafından Şile Sofular Halk Plajı açığında mühimmat olabileceği değerlendirilen şüpheli cisim bulunduğu rapor edilmiş. Bölgeye sevk edilen sualtı savunma komandolarımız tarafından çevre emniyete alınarak incelemelere başlanmıştır. Bölgede 4200 metrekarelik deniz alanında sualtı arama faaliyeti icra edilmiş ve toplam 28 adet İkinci Dünya Savaşı'ndan kaldığı değerlendirilen top mermisi tespit edilmiştir.
Söz konusu mühimmatın 11 tanesi SAS Grup Komutanlığı'na getirilmiş, 17 tanesi dün kontrollü olarak yerinde imha edilmiştir. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliği ve teşvikiyle savunma sanayisinde yerlilik ve millilik oranının %80'lere yükseldiği bu dönemde Türk Silahlı Kuvvetleri olarak insansız, kara, deniz ve hava araçlarından helikopterlere, silah ve mühimmattan füzelere, hava savunma sistemlerinden elektronik harp sistemlerine kadar çok geniş bir yelpazede ihtiyacımız olan sistemler yerli ve milli olarak tasarlanmakta, geliştirilmekte ve üretilmektedir. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı himayelerinde Bakanlığımız ev sahipliği, TSK Güçlendirme Vakfı Koordinesi ve Savunma Sanayi Başkanlığı'nın destekleriyle İstanbul'da İDEF 2023 16. Uluslararası Savunma ve Sanayi Fuarı başarıyla tamamlanmıştır. Bu kapsamda 54 ülkeden 1461 katılımcı firma, 107 ülkeden 100 bine yakın profesyonel ziyaretçi ile 81 ülke ve 3 uluslararası kuruluştan 185 heyete mensup 732 heyet üyesinin katılım sağladığı fuarda ülkemizin ve savunma sanayimizin ulaşmış olduğu imkan ve kabiliyetler tüm dünyaya tanıtılmış. Sayın Bakanımız tarafından fuara katılım sağlayan kardeş, dost ve müttefik ülkelerden çoğunluğu Savunma Bakanı olmak üzere 22 misafir bakan ile ikili görüşme gerçekleştirilmiş, bazı anlaşmalar imzalanmış ve savunma sanayi başta olmak üzere ikili ve çok boyutlu askeri eğitim ve işbirliği imkanları konusunda görüş alışverişinde bulunulmuştur. Fuar kapsamında özellikle yeni hava savunma sistemleri, bomba atar drone konseptleri, uçaktan atılabilir mayın sistemi, kamikaze insansız deniz aracı konsepti ve insansız kara aracı sistemleri gibi yeni teknolojiler sergilenmiştir. Ayrıca bakanlığımıza bağlı ASFAT ana yükleniciliğinde yürütülen Pakistan Milgem projesinin 4. ve son gemisinin denize iniş töreni dün Pakistan Karachi'de icra edilmiştir. Yine Makina ve Kimya Endüstrisi Anonim Şirketi Öz Kaynakları ve TÜBİTAK Marmara Araştırma Merkezi'nin işbirliğiyle yürütülen Hilal projesiyle yurt dışından tedarik edilen C4 patlayıcısının üretim yeteneği şirketimize kazandırılmıştır. Bu sayede uluslararası askeri standartlara uygun yerli ve milli C4 üretimi roket ve patlayıcı fabrikasında gerçekleştirilecektir. Üstün nitelikli personeli ve sahip olduğu yüksek teknoloji ürün silah sistemleri ile silahlı kuvvetlerimiz nitelik ve nicelik olarak her geçen gün daha da güçlenmekte ve caydırıcılığını arttırmaktadır.
Başta deprem sonrası hayatın normalleştirilmesi olmak üzere orman yangınları ve diğer afetlerle mücadele çalışmaları ilgili bakanlık ve kurumlarla tam bir koordinasyon içerisinde sürdürülmektedir. Bu çerçevede son dönemde meydana gelen orman yangınlarını söndürme çalışmalarına bugüne kadar silahlı kuvvetlerimize ait 4 uçak ve 49 helikopter ile katkı sağlanmıştır. Helikopter ve uçaklarımız tarafından şimdiye kadar 823 sorti yapılarak yangınlara müdahale edilmiştir. Gelen anlık taleplere istinaden görevlendirmeler devam etmektedir. Bakanlığımızın FETÖ ile mücadelesi, tespit edilen bilgi ve belgeler ışığında büyük bir titizlikle ve tavizsiz şekilde sürdürülmektedir. Personel ve askeri öğrenci alım ve temin faaliyetlerimiz planlandığı şekilde devam etmektedir. Bu kapsamda Kara Harp Okulu yerleşkesinde icra edilen 2023 yılı Milli Savunma Üniversitesi Harp Okulları ve Astsubay Meslek Yüksekokulları'nın askeri öğrenci temin faaliyetleri yarın itibariyle sona erecektir. Bu süreçte gösterilen yoğun ilgiden dolayı öğrenci adaylarımıza ve velilerimize teşekkür ediyoruz. Erbaş ve erlerimizin kullanımına sunulan Askersel uygulaması kapsamında askerlik hizmeti öncesinde kullanılan hatların herhangi bir ücret ödemeden kısıtlı hatta çevrilmesi, terhisi mütakip ise yine eski hattın özelliklerine döndürülmesi konusunda düzenleme gerçekleştirilmiştir. Böylelikle askerlerimiz sivilde kullandıkları hatlarını askerlik hizmeti süresince kullanma imkanına kavuşmuştur. Sonuç olarak gücünü bağrından çıktığı asil Türk milletinin sevgisi ve güveninden alan kahraman ordumuz, anayasa ve kanunlara bağlı olarak milli, manevi ve mesleki değerlerimiz çerçevesinde Atatürk ilke ve inkılapları ile aklın ve bilimin rehberliğinde, Sayın Cumhurbaşkanımızın direktifleri ile amir ve komutanların emirleri doğrultusunda tüm paydaşlarla uyum, koordine ve istişare içerisinde terörle mücadeleden sınır güvenliğine, uluslararası misyonlardan insani yardım faaliyetlerine kadar geniş bir alanda kendisine verilen tüm görevleri bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da başarıyla yerine getirecek, dünyanın en güçlü, en güvenilir ve en saygın ordular arasındaki yerini tahkim edecek ve asil milletimizin gurur kaynağı olmaya devam edecektir.